Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an-ı Kerim kelime mealinde 520. sayfadayız. Ve bu sayfa Zariyat suresinin 7. ayet-i kerimesiyle başlıyor. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْحُبُكِ, yolları, yörüngeleri olan göğe andolsun. İnnekum, elbette siz, lefi kavlin, bir söz içindesiniz. Muhtelif, çeşitli söz. Yu'feku, çevriliyor, anhu, ondan, men ufik, çevrilen kimse ondan çevriliyor. Yani o hak yoldan. Kutile, kahrolsun, el harrasun, yalan söyleyenler. Ellezine, ki hum, onlar, fi gamratin, bir aptallık içindeler, sahun, yanılıp durmaktadırlar. Yeselune, sorarlar, eyyane, ne zaman, yevmüddin, ceza günü, din günü. Yevme, o gün, hum, onlar, ala ennari, ateştedirler, yuftenun, yakılırlar, ateşte fitnelenirler, yakılırlar. Zuku, tadın, fitnetekum, fitnenizi tadın. Hâze, budur işte, ellezî, şey, kuntum, olduğunuz, bihi, onu, testa'cilun, acele istemekte olduğunuz şey budur. İnne, şüphesiz, el muttakine, muttakiler, fi cennatin, cennetlerdedir ve uyunin, ve çeşme başlarındadırlar. Ahizine, alırlar, ma atahum, kendilerine verdiğini, rabbuhum, Rablerinin. İnnehum, çünkü onlar, kanu, idiler, kable zalik, bundan önce, muhsinin, muhsin idiler. Yani iyilik eden, güzel davranan kimselerdiler. Kanu, yine idiler, kalilen, pek az, minelleyli, geceleri, ma yehceun, uyumakta idiler. Ve bil eshari, ve seherlerde, hum, onlar, yestağfirun, istiğfar ederlerdi. Ve fi emvalihim, onların mallarında, hakkun, bir hak vardır. Lissaili, isteyen için veya dilenci için, vel mahrum, ve yoksul için. Ve fil ardı, ve yeryüzünde, ayatun, nice ibretler vardır. Lil muqinin, kesin inanacaklar için. Ve fi enfusikum, kendi canlarınızda da vardır ibretler. Efela tubsirun, görmüyor musunuz? Ve fis semai, yine gökte de, rizkukum, rızkınız vardır. Ve ma tu'adun, ve uyarıldığınız şey vardır. Ve Rabbi, Rabbine andolsun ki, es-semai, göğün Rabbine, vel ardı, ve yerin Rabbine, innehu, şüphesiz o, le hakkun, gerçektir. Misle gibi, ma ennekum, sizin, tentikun, konuştuğunuz şeyin misli gibi, konuştuğunuz şeyler gibi gerçektir. Hel etake, geldi mi sana, hadisu, haberi, dayfi İbrahim, İbrahim'in konuklarının, misafirlerinin, el mükramin, Ağırlanan misafirlerinin. İz hani bir zaman dehalu girmişlerdi aleyhi onun yanına fekalu demişlerdi. Selamen selam demişlerdi. Kale selamun o da selam demişti. Kavmun munkerun siz tanınmamış bir topluluksunuz. Ferraga gizlice gitti ila ehlihi ailesinin yanına fecae ve getirdi bir iclin bir buzağı seminin semiz bir buzağı getirdi. Fekarrabehu onu yaklaştırdı ileyhim önlerine. Kale dedi ela teekulun yemez misiniz? Feevcese içine düşürdü minhum onlardan dolayı hifeten bir korku. Yani içine bir korku düştü. Kalu dediler la tehaf korkma ve beşşeruhu ona müjdelediler bir gulamin bir oğlan çocuğu alimin bilgin bir oğlan çocuğu. Feekbelet sonra geldi imraetuhu karısı fi sarratin bir çığlık içinde fesakket vurarak veceheha yüzüne ve galet dedi acuzun bir koca karı akimun kusur bir koca karı iken mi hani çocuk olacak dedi. Kalu dediler ki kezalik işte böyledir. Kale rabbuki Rabbin böyle buyurdu. İnnehu şüphesiz o huvel hakimu hüküm ve hikmet sahibidir. El alim o bilendir dediler. Evet, devam edeceğiz inşallah. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.